Şöyle bir düz düşün. Bir de şöyle yay düşün.
Hı hı.
Buradaki mesafeyi burada bakarsan kısalıyor burası. Yani burayı gererek uzatıp esnetip burayı sıkıştırarak daraltıyor.
Hı.
Belinde sıkışarak daralma olmuş. Karnın ne oluyor? Karnın da bu daraldığı için bunu böyle ön tarafa doğru ittirip esnetiyor burayı. Omuz başının ön tarafa doğru gitmesi de şöyle bir sıkıntı.
Hı hı.
Kürek kemiğine bağlı olduğu için bunun böyle ön tarafa doğru gitmesi yapıyı esnetiyor.
Hı hı.
Omuz başlarının biraz daha geride olması lazım böyle. Şu kürek kemiğinin ucu bak neredeyse burada yukarıdan gözükür gibi olmuş. Bunun böyle biraz daha dik gibi duruyor olması lazım.
Hı hı.
Şöyle olmuş aslında. Göğüs kafesindeki kaslar gelip böyle kolun içine tutunuyor burada. Bunun böyle ön tarafa doğru gelmesi bunun boyunun kısalmasına sebep olmuş.
Tamam.
Arkadakilerin de şu bağlı olan kasların da böyle ön tarafa doğru giderek